Estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum min kulli zembin ve etûbü ileyh. Ya Rabbi, niyet eyledik senin rızan için seni zikretmeyi, azameti hüdayet tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Destur ya Gavsul Azam Pir Abdülkadir Geylani Babul Esrar Sultanul Evliya.
Yok, şuraya sandalye yok.
Allah Celle Celaluhu ve Amme Levaluhu ve la ilahe illahu. Sevgili kardeşlerim, birer Eûzü Besmele çekip birer Ayet-el Kürsi okuyalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis-semavati ve ma fil ardı. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ardı ve lâ ye'ûduhu hıfzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Rabıta-i Şerif, rabıta sevdiklerimizle bir olmak anlamına gelir. Pirimiz Gavs-ul Azam Pir Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin manevi ruhaniyetini buraya teşrif ettiğini, şeyhimizin gelip gel evladım, sağ elimizden tutup gel evladım Allah'a giden yol buradan geçer deyip Ankara'dan çıktığımızı Medine-i Münevvere'nin kumsal topraklarında yürüyüp Babu Selam'ın önüne varıp edep ile huşu ile salavat-ı şerifelerle altın eşiği öpüp huzuru Resulullah'a doğru yürüdüğümüzü düşünelim. Giden kardeşlerimiz bilir, gitmeyen kardeşlerimiz de Kubbe-i Hadra'yı yani yeşil kubbeyi göz önüne getirsinler. Huzuru Resulullah'a varıp selam verdikten sonra şöyle bir manevi dilekçe sunduğumuzu düşünün. Ey benim şanlı şerefli peygamberim! Küçük yaştan bu ana gelinceye kadar bilerek veya bilmeyerek layıkı veçhile sünnet-i seniyeni yerine getiremedik. Ama boynu bükük, kalbi kırık vaziyette huzuruna geldik. Bizleri af eyle, ümmetliğe kabul eyle. Şefaat defterine ismimizi kaydeyle.
Değil bir manevi dilekçe sunduk. Oradan tettala ümmeti, yani dilekçemizin kabul olunduğuna dair bir ışık aldığımızı düşünelim. Sevgili kardeşlerim, orada da bırakmazlar. Gerisin geri baki kapısından çıkarız. Memleketimize dönür. Tefekkur mevt kullu nefsin zâikatül mevt. Ne yapacak? Her nefis ölüm acısını tadacak. Ölmeden önce ölelim ki, ölüm talimi yapalım ki ölürken ne yapmayalım? Yabancılık çekmeyelim. Kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile Azrail Aleyhisselam'a yatağımızda ruhumuzu teslim ettik. İmam efendiler gelirler, soyarlar, teneşirde güzelce yıkarlar. Evet. Kefinlerler, tabut, helallerimiz alınır, ne yaparlar? Omuzlardan musalla. Musallada bakarız. Ruh üzerimizde gezer. Ceset yatıyor. Herkes gelmiş, eşimiz, dostumuz, hatırını kırdığımız, gönlünü kırdığımız herkes gelmişler. Helallik alırlar. İmam Efendi namazımızı kılar, kıldırır, orada bırakmazlar kardeşim. Herkes son vazifesini yapacak. Kabir dünyanın son, ahiretin ilk kapısı. Loş mu loş, soğuk mu soğuk. Evet. Hemen telaşeyle ne yaparlar? Bizi kabre koyarlar, üzerimizi kapatıp kaçan kaçana. Durmaz kardeşim, hiç kimse durmaz. Evet, münkir ve nekir melaikeleri gelir. Cenab-ı Allah'ın görevli melaikeleri sualini sorarlar. Men rabbüke ve ma dinüke ve men nebiyyüke ve ma kitabı. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Azim. Nebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanlar kardeşimdir demek bizlere ve bütün ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eylesin. Sağ tarafımızdan bir pencere açılıp kıyametin sabahına kadar cennetin kokusunu koklayaraktan cenneti seyretmek nasibi müyesser eylesin. Aksini göstermesin Rabbim. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukur. İman ile göçmek cümlemize nasibi müyesser eylesin. Evet, bir iki ayeti kerime okuyacağız. Ondan sonra dersimize başlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi zidni ilmen ve fehma. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi zidni ilmen ve fehma. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi zidni ilmen ve fehma.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ferdun hayyun kayyum hakem adlun kudüs. Ferdun hayyun kayyum hakem adlun kudüs. Ferdun hayyun kayyum hakem adlun kudüs. İlahen vahiden ehaden sameden hayyen kayyumen daima ebeda. İlahen vahiden ehaden sameden hayyen kayyumen daima ebeda. İlahen vahiden ehaden sameden hayyen kayyumen daima ebeda. Ebesin ya Rab, ebesin ya Rab. Sevgili kardeşlerim, dersimiz sağdan başlıyor. Ahenk içinde olursa birbirimize sesine dikkat veren, benim sesimden de fazla ses olmasın. Herkes ne yapar? Rabbim bizleri sever. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Estağfirullah, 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 tübtüm ilallah, venhaytu nefsi amma sivallah. Efdal zikir fa'lem ennehu la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Rabbi şrah li illallah, la ilahe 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 illallah, Allah, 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 Hayyun, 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 Allah, hayyun,
Celle Celaluhu, amma levaluhu ve la ilahe illa hu. Yahu, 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 Hu ya Hu ya Hay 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 ya Sabır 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 ya Sabır
ya Celaluhu ve la ilahe illahu. Sevgili kardeşlerim, başımız dik. Resulullah'ın huzurundaki gibi edep ile, huşu ile, ahir içinde canım kurban olsun sana Muhammed, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Tek şefaatçimiz. Onun için onun ismini ne kadar anarsak o kadar ne yapıyoruz? Sevap kazanıyoruz. Biz de inşallah onu ne yapacağız? Tesbih edeceğiz şimdi. Melekler götürür inşallah. Zaten nerede anarsan orada olduğunu söyledi bazı ulemalar. Başımız dik. Allahümme
salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Muhammed, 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 ya Muhammed.
Evet, buyurun oturun.